Herkese selamlar arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere normalde Steam üzerinden bilgisayarlarda oynanan birçok yayıncı ve YouTuber'ın da oynadığı Doki Doki Literature Club oyununu telefon veya tabletlerinize nasıl hızlıca indirebileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bu aralar video atamıyorum köye gittiğim için, etkileşimim bayağı düştü. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Açıklama kısmında size verdiğim linke tıklayarak bu siteye ulaştıktan sonra ortadaki indirme butonuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Dosya zararlı olabilir diyor. Yine de indire tıklayacağız arkadaşlar buradan. Yine de indir dedikten sonra gördüğünüz gibi yukarıda uygulamamız, oyunumuz indiriliyor. Bu indirme işlemi birazcık uzun sürebilir. Tabii ki internetinizin hızına bağlı. Benimki sürüyor. Siz de bu arada videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu indirirken.
Five minutes later.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık zaman geçti ve oyunumuz hemen indirildi. Bunun üzerine tıklıyoruz. Ondan sonra uygulama hazırlanıyor diyor. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükleye basıyoruz. Yükleniyor şu anda. Burası aklınızı karıştırmasın. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Uygulamada virüs falan yok. Buradan yine de yükleyine basıyoruz. Ondan sonra yüklüyor tekrardan. Yüklemeye devam ediyor. Evet, yüklendi. Şimdi bizi kendi kendine Xiaomi güvenlik taramasına attı. Benim telefonum Xiaomi marka olduğu için. Tarıyor, virüs var mı yok mu? Risk, risk saptanmadı diyor. Gördüğünüz gibi virüs falan yok arkadaşlar. Oyunumuz gördüğünüz gibi ana ekranımıza da geldi. Ana menümüzde oyunumuz gayet güzel bir şekilde duruyor. Şimdi hemen oyunu açalım ve size gösterelim arkadaşlar. Klasik başlangıcıyla oyun açıldı. Çocuklar ve kolay rahatsız olanlar için de uygun değilmiş. Bunu ben de söyleyeyim size. Sakın oynamayın çocuksanız. Evet, gördüğünüz gibi ana ekranımız açıldı arkadaşlar. Tıpatıp aynısı. Bilgisayarda ne görüyorsanız burada da aynısı var. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Ayarlar gördüğünüz gibi, metin hızı. Her şey aynı arkadaşlar. Otomatik ilerleme, müzik seviyesi. Her şeyi tıpatıp aynısı. Üstelik Türkçe. Türkçe bir şekilde bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Ekstra buradan öğrenmek istediğiniz şeyleri de öğrenebilirsiniz. Bu oyunu oynamaya devam etmek istiyor musunuz diyor. Hazır mısınız diyor. Hayır, şu anda ben hazır değilim. Bırak gideyim. Siz istediğiniz gibi istediğiniz kadar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yardımcı olamadığım veya anlaşılmayan yerler varsa yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da tekrardan söylüyorum, çok sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.